Merhaba arkadaşlar, ben Erdoğan. Bugün erkek bakımı üzerine konuşacağız. Bir erkeğin bakımı nasıl olmalıdır? Bakımlı erkek nelere dikkat etmelidir? Bunun üzerine sizlerle birkaç malzeme göstereceğim. Bir erkeğin olmazsa olmaz haftalık cilt bakımı yapması gerekir. Çünkü temiz olmayan cilt göze batabilir. Bunun için haftalık bir iki kez cilt temizliği yapılması en azından hani sizi haftalık olarak kurtarabilir. Bunun için kendi kullandığım bir ürünü göstereyim size. Şöyle bir ürün kullanıyorum ben haftalık. Bir iki kez kullanmak sizi haftayı kurtarabilir. Bunun dışında bir erkeğin olmazsa olmaz saç ve sakal bakımıdır. Saç ve sakal bakımı için saçınızın tipine göre ya da cildinize göre maske kullanabilirsiniz. Saçınıza göre şampuan kullanabilirsiniz. Benim özel olarak aktardan aldığım bir şampuan var. Onu sizlere göstereyim. Isırgan otlu keratin bitkisel şampuan diyor. Bu şampuanı ben aktardan aldım. Saçı beslediğini ve birkaç adet de içine vitamin kattı aktardaki beyefendi. Bunu kullanıyorum haftalık olarak. Benim saçlarım yağlı bu arada. Bayağı da güzel temizliyor. Bunun dışında erkek bakımının olmazsa olmazı saç ve sakal bakımı. Ense kıllarının düzenli olarak temizlenmesi, saçın, sakalın düzenli olması, boyun altının düzenli olması, temiz olması sizi daha temiz gösterir. Bunun için de size her erkeğin olmazsa olmazı, her erkeğin evinde bulunan tıraş makinesi seti göstereceğim. Kullanmış olduğumuz tıraş setinde standart olarak tıraş makinesi yüzünüzü düzenlemeniz için. Bunun dışında ek olarak bu tıraş setinde böyle bir cihaz var. Burnunuzun içini temizlemek için. Burun kılları. Tabii ki de burun kılları temiz olmadığı sürece insanın gözüne batıyor. Burun kıllarınızı bu makineyle temizleyebiliyorsunuz. Bunu burnunuzun içine yerleştirip basıp çalıştırıp temizliğinizi yapabiliyorsunuz ki bunun başı da değişiyor. Bunun başı da değişiyor. Başını değiştirdiğiniz zaman da o burun kılı temizleme aparatından buna geçtiğiniz zaman yüzünüzdeki fazla kılları, buralardaki fazla kılları düzenleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde boynunuzun altı ve tabii ki de ince bir başlığa sahip olduğu için bunun için ense temizliğini de güzelce yapabiliyorsunuz. Bunun dışında haftalık olarak eğer sakalınız var ise düzenli olarak ufak ufak uçlarından alıp biraz daha düzgün, toplu bir görüntü yaratmak daha uygun oluyor. Çünkü sakal erkeğin makyajıdır ve bakımlı olmak bir erkek için şarttır. Yani şart bu. Bakımlı değilsem hani Öyle yani. Saç bakımına değindim. Sakal bakımına değindim. Yüz ve cilt temizleme bakımına değindim. Ve şimdi sırada ağız bakım temizliği. Her yemekten sonra tabii <laughs> bildiğiniz üzere dişlerinizi fırçalamanız gerekiyor. Diş bakımında klasik fırçaların yanında şarjlı diş fırçası da kullanabilirsiniz. Bunlara ek olarak da ağzınızda bir ferahlık hissi yaratması için ve temizliği güzel olduğu için, güzel bir temizlik hissi bıraktığı için böyle ek olarak da çeşitli ürünler kullanabilirsiniz. Ağız bakım suyu kullanabilirsiniz. Erkek bakım videosunda sizlere cilt bakımı, ağız bakımı, saç ve sakal bakımı üzerine konuştum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu erkek <laughs> bakımı üzerine ilk video. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi, takipte kalmayı unutmayın. Farklı içerikler üzerine görüş ve önerinizi de özellikle bekliyorum. Sağlıcakla kalın.